Yeni doğan bebekler doğumdan sonra hemen emzirilmeye başlanmalıdır. İlk saatlerde, saatte bir, ilk günlerde sık sık bebeği emzirmek önerilir. Bebeğin emmesi, bebeğin acıkması, emmeyi istemesi beklenmeden sık sık bebeğimizi emzirmeliyiz. Zaten doğuma kadar gebelik boyunca annenin göğüsleri doğuma, emzirmeye hazır bir haldedir. Doğumda oksitosin hormonunun salgılanmasıyla birlikte sütün salgısı da başlar. Ee, ilk yirmi dakika ile bir saat içerisinde hemen emzirmeye başlamalıyız bebeğimizi.